Duruluk cümlede gereksiz söz veya ek kullanmamaktır. Ona gizli sırlarını anlattı. Sır zaten gizlidir. Bu cümle duru değildir.
Paragraftaki ifadelerin çelişmemesine tutarlılık denir. Ben çok tutumlu biriyim, e, muslukları açık bırakıp giderim dersem bu cümle tutarlı olmaz.
Kesinlik bildiren kelimelerle olasılık bildiren kelimeler bir arada kullanılırsa tutarlı olmaz. Örneğin, kesin sana güvenmeyebilirim.
Açıklık cümleden sadece bir tane anlam çıkmasıdır. Yaşlı doktora gitti dersek araya virgül koymazsak anlam karışabilir.
Adem madene inmiş, Adem madende badem yemiş. Madem Adem ba- e, madende badem yemiş, ne, niye bize getirmemiş? Tekerlemeler akıcılığa aykırıdır.
Özlülük az sözle çok şey anlatmaktır. Atasözleri özlülüğe örnektir.
Bir cümlede söz sanatları, ağır dil ve mecaz varsa bu, bu cümle yalın değildir.
Bir yazar kimseye benzemiyorsa, farklıysa özgündür.
Bir eserde dürüstlük, çalışkanlık, sevgi gibi dünyada geçerli olan konular ele alınıyorsa o eser evrenseldir.
Bir eserde bir toplum veya bir milleti ilgilendiren konular ele alınıyorsa o eser e, ulusaldır. Örneğin destanlar ulusal, ulusaldır.
Bir eserin sonunu merak ediyorsak, bizim ilgimizi çekiyorsa o eser sürükleyici bir eserdir. Benim için Harry Potter.
Okuduğumuz kitaptaki karakterlerle, karakterlerle birlikte ağlıyor, e, onlarla birlikte gülüyorsak, o kitaptaki karakterlerle birlikte aynı şeyleri yaşıyorsak o kitap etkileyicidir.